Biz hep şeyden şikayet ediyoruz ya, şekva ediyoruz. Ya küfür ediliyor, bu bel altı, bu kadar bel altı normal değil, bu yapılmaması lazım. Asıl sıkıntı bir sonraki aşamada şu, Türk milleti küfürlü içeriği seviyor ve gülüyor. Bu bence daha büyük bir katliam. Çünkü bu sefer komple bir toplumu, bir sosyolojik yapıyı bir şeyle yaftalamış oluyorsun yani. Ne münasebet ya, Türk insanı küfre gülmez ve bundan hoşlanmaz. O sizin kendi densizliğiniz diyeyim, kendi ekosisteminizde böyle gidiyor olabilir. Gel benim sahnede o ettiğin küfürün bir tanesini yap bakalım. Yani gel benim izleyicime en basitinden
Ha bak bu çok önemli abi işte. Yani buna izleyici müsamaha göstermez. Diyelim ki senin ağzından kaçtı eskaza.
ağzımdan kaçtığını bilir.
Değil mi?
Ağzımdan kaçtığını bilir. Yani e, Bekir Bey böyle bir şey söylemez. Söylediyse ağzından kaçtığı, duymazlıktan gelin, tamamdır. Örtbas edilir.
Ya da diyelim ki sen kaptırdın gidiyorsun. Yaptın bunu.
Kalkarlar ayağa.
Bunu yaparlar mı?
Bekir Bey, küfürsüz argosuz diye geldik. Biz sizi televizyonlardan tanıyoruz. Karımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu getirdik. Bir kendine gel. Eğer böyle devam edeceksek çıkarız derler. Yüzde bir milyon.
Bu daha önemli bir şey.
İyi ki de derler. Ve o yüzden kendimi buraya ait hissediyorum.
Bu karşılıklı güven ve otokontrol sistemi değil mi?
Tabii ki ben diyorum ki çocuklarınızı getirin, gelinlerinizi getirin. En çok kimden utanıyorsanız, kimin yanında küfür duymaktan ar ediyorsanız onları getirin. Çünkü burada böyle bir şey olmayacak.